Tamam abi. Tamamdır. Adamlar aradı. Havalimanından alacaksın. Gideceğin adresi söyleyecek onlar sana. Lan kendine gel. Sanırsın 40 yıllık karısından ayrılmış. 5 yıldır görmüyordun oğlum zaten kızı.
Tamam, gerisi bende.
Şişt. Gül bakayım. Gül gül.
Oldu mu?
Oldu oldu. Ben buralardayım. Hadi rastgele. Alo, neredesin lan sen?
Erol, ne yaptın oğlum sen? Bitirdin lan beni.
Başını belaya soktun değil mi? Kaza falan mı yaptın lan yoksa?
Aynen, kaza yaptım. Dağıttım arabayı. Telefonunu anlatamam. Konum atacağım. Oraya gel, tamam mı?
Babana gidiyoruz oğlum. Hiç mi bir şey söylemedin?
Anne, ne zaman geleceğiz?
Az kaldı oğlum, az kaldı. Yalan söyledin değil mi? Nereye götürüyorsun sen bizi? Ha? Nereye? Metin! Metin sakın dur! Metin!
Anne, anne, anne. Anne korkuyorum. Anne uyan. Anne. Anne uyan. Anne korkuyorum. Anne. Anne.
Anne. Anne.
Anne.
İyi misin oğlum? Korkutma lan adamı.
İyiyim, iyiyim.
Başını belaya soktun değil mi? Ha? Arabanın...
Hala araba diyorsun ya. Oğlum öldürüyorlardı lan beni. Son anda kurtuldum.
Ne diyorsun oğlum?
Bağırma. Misafirlikten gelirken uyuyakalmış. Bırak uyusun.
İskender. Yapma. İskender yapma.
Başka? Anlat.
Başka bir şey yok abi işte. Anlattığım gibi. Bu kadar.
Emin misin?
Eminim abi.
Hata benim. Hata benim, seninle arkadaş ol.
Bir mal mal konuşma ya. Ne yapsaydım, öldürseler miydi beni? Sen deniz kenarında çayını yudumluyordun. Herifler beni kurşuna diziyordu lan.
Kesin peşimize düşecekler oğlum. Ne yapacağız lan?
Bunları okutacağız. Gelen parayla da kaçacağız. Başka çare yok.
Kış kodu mu lan bu? Ha? 20 kiloya yakın mal var burada. Kime satacağız oğlum?
Oğlum bir dur. Ben biliyorum kime satacağımızı. Bir rahat ol ya.
Alışveriş gerçekleşmiş miydi?
Malı verdik biz. Tam parayı alacağız. Olan oldu işte. Abi ne alakası var ki şimdi?
Hani nerede bu?
Tütsü abi. Gözünü seveyim çek şunu. Kılıç ne ya?
Kılıç değil lan bu. Yatağın bu, yatağın.
Anladım abi. Abi ben o kadar adam olsam yıllar sonra sana tekrar gelir miyim abi yanına?
Lan değilsen dünya kadar borcu takıp niye gittin? Bir kere bile aramadın. Keseyim mi lan?
Abi kesme. Geldim abi. Buradayım. Abi bak gözünü seveyim. Ben sana şu nevaleyi bir göstereyim. Ne borç kalacak ne başka bir şey. Bak yemin ederim. Bir müsaade et be abi.
Göster bakayım ne getirdin?
Abi şöyle. Takdim edeyim.
Ne kadar var bundan?
Vallahi abi 20 kiloya yakın var.
Oha! 20 kilo ne lan? Sizin işiniz değil oğlum bu. Kimin malını çaldınız lan? Ha? Kimden çaldınız bunu?
Çalma yok abi. Helal mal.
Helal mal mı?
He.
20 kilo helal mal.
He.
Helalin gramajı mı arttı lan?
Doğrudur.
Ben alamam bunu. Bu beni aşar. Ama size müşteri bulurum.
Abicim senin bu iyiliğini var ya ben hayatım boyunca unutmam. Peki hemen şey yapar mıyız?
Hemen olmaz. Birkaç saati bulur.
Tamam.
Şimdi çocuklar siz içeri geçin. Eski günlerin hatırına. Soyunun. Ablalarınız size birkaç saat masaj yapsın. Şöyle güzel bir ovalasın, rahatlarsınız. Ben de o arada buluşmayı ayarlayayım. Yer mekan belli olsun.
Eyvallah abi. Sağ ol abi. Yürü. Gel gel. Benim Sibel'le vedalaşmam lazım. Sen takıl.
Ne takıl lan? Oğlum kaçmamız lazım.
Nereye kaçıyorsun? Param var. Nereye kaçıyorsun? Takıl işte. Ha. Kam kam.
Anne kamı.
Sen mekan belli olunca bana mesaj at. Ben çantayı alır gelirim.
Metin.
Görüşürüz kızlar.
Metin. Allah belanı versin.
Yunus abim selamun aleyküm. Bir ihbarım var abi. İki tane salak geldi, mal geldi buraya. Birini çok eskiden tanırım. Hırsızın, dolandırıcının teki abi. Ellerinde 20 kilo mal varmış abi. Lan siz hayırdır? Çok affedersin İskender abimden habersiz Bodrum çukurunda. Alo abi.
Sibel.
Abla bu Bali'nin olayı ne ya? Siz niye hep masaj yapıyorsunuz? Aa evet. Mesela çocuk bakıcıları da hep Filipinli.
Ne oluyor lan?
Ayaklarım koptu ya.
Benim ben. Metin.
Metin aşk olsun ya. Işığı açsaydın ya korktum yani.
Ya kusura bakma, ben korkutmak istemedim.
Ne oldu, gitmedin mi sen?
Sibel,
Metin.
ben özür dilerim ya.
Uyuyacağım ben. Erken kalkacağım sabah. Sen de uyandığımda burada olma.
Abi dur. Bu değil.
İyi bak.
Yok abi değil.
Bak bir daha.
Korkmaz abi. Bu değil.
Olsun.
Dur lan. Abi ne yapacağız? Korkmaz abi. Dur lan! Abi ne yapalım?
Kaldır.
Kalk. Kalk lan. Kalk!
Alçı taze mi? Tut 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 tut. Heh.
Lan.
Arabayı kullanan adam kimdi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
İsim. He? Aç. Aç.
Adı neydi adı? Abi vallahi bilmiyorum abi. Abi bilmiyorum. Abi ne olur yapmayın.
Ben gideyim. Sarılabilir miyim?
Gel. Korkmana gerek yok. Ben senin her zaman yanındayım.
Korkmuyorum ki. Hem zaten benim kolyem var. Her şeyden koruyor. Hadi uyuyalım.
Deniz Feneri'nin oradaki terk edilmiş otele gel. Keşke böyle olmasaydı be. Elveda Ceylan gözlüm.
Alo. Adamı bulduk.
Bilmiyorum lan, onlar söyledi işte.
E gelmemişler daha.
Gelirler şimdi.
İyi misin? Lan oğlum sana diyorum, iyi misin?
Değilim birader. Sayende.
Ya tamam biz sakin ol ya. Bak buradan çıktık mı bitti. Özgürüz. İstediğimiz yere gideriz lan. Sular durulunca da geri döneriz. Hiç mi yapmadık ya? Sakin olsun sen. Erol'um. Lan biz neler atlattık oğlum. Ya oğlum şurası Kos. Yüzerek gitsek bir saat lan. Vallahi bak bir sakin ol. Oğlum bir sakin ol lan, ben de gerginim zaten.
Metin.
Ne? Ne? Ne var lan?
Metin affet lan beni.
Sattın mı lan beni? Erol sattın mı oğlum beni?
Abi. Adam bu.